Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Beren'i hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Yanımda arkadaşım Alperen var ama şu an onu göremedim. Girmedi herhalde oyuna.
Arkadaşlar selamünaleyküm inceden. Şimdi arkadaşlar Bireyin hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Yeni güncelleme gelmiş bu oyuna.
Arkadaşlar oyun biraz daha gelişmiş. Ama geliştiyse de Türkler yener.
Arkadaşlar Arkadaşlar sizin için geçeceğim. Like atıp abone olup yorumları açın. Yorum yapın. Size diyeceğim bu kadar.
Arkadaşlar sizin için böyle bir oyuna girdik. Bu oyuna girmek istemezdik. Sizin için VPN yükledik oyuna arkadaşlar. Virüs girme şansı var telefonumuza. Sizin için yükledik arkadaşlar. Aa, az önce virüs herhalde bir şeyler yaptı. Virüs mü bilmem bir şey oldu ama. Oğlum sen niye yine arkamdan geliyorsun diyor.
Arkadaşlar şimdi beni kovalıyor bireyin. Allah kaç. Gel lan buraya.
Arkadaş ben kaçtım tekrar arkadaşlar. Daha 59 saniye olmamış gösteriyor. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım bu oyunda. Bu oyun kolay oyun arkadaşlar aslında. Hızlıca yapacağız o yüzden. Bazı bölümleri zor. Şimdi şu tarafa doğru gidip şuraya bir tekme atalım.
Arkadaşlar belki iki tane Roblox videosu gelebilir şimdiden.
Şurada bir şey var.
Söyleyeyim size. Hazır olun. Şuradan kürek alalım şimdi.
Arkadaşlar bu hapishaneyi bizim kaçmamız için yapmışlar.
Arkadaşlar kazıyorum şimdi.
Arkadaşlar ya aniden. Dur şu adamı vuracağım.
Arkadaşlar troll videoları gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
Minecraft troll videoları gelmek istiyor musunuz? Like atıp abone olun.
Ah.
Alperen ile Minecraft troll videoları yapacağız. Ve sizin like'larınızla gerçek Minecraft'a geçip bazı YouTuber'ları trolleyeceğiz. Tabi like atıp abone olursanız. Mesela en iyi YouTuber'ları şu anda troll'e götüreceğiz.
Arkadaşlar eğer benim PUBG'de o akşam video atmamı istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri tümünü açın.
Benimki de arkadaşlar. Nasıl geçtin lan sen? Arkadaşlar şimdi burası biraz zor ama alırız bu adam ya, bu adam dombili. Arkadaşlar amacımız hiç ölmemeden geçmek challenge. Oğlum buraya niye lav yaptınız ya? Arkadaşlar yere düştüm. Kusura bakmayın. Ya deli oradan geçiyor ya. Arkadaşlar bu adam deli mi?
Arkadaşlar şimdi ben koşu alanına geçiyorum. Arkadaşım gelmeden hızlıca saldıralım.
Arkadaşlar bir de cumanız hayırlı olsun. Mübarek olsun. Kardeşlerim.
Arkadaşlar şimdi herhalde çocuğu açacağız. Herhalde çocuğun içinden
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar arkadaşlar öldüğümüzde kusura bakmayın. Sorun arkadaşlar.
Oğlum niye önümde durdunuz?
Arkadaşlar şu an bu çocuğu geçmeye çalışıyorum. Az önceki nefes nefesine
Arkadaşlar bura çok zor ya.
geçtim arkadaşlar. Az önce yaptığım için özür dilerim. Oyunun kendisinde var biliyorsunuzdur. Size nasıl Roblox'a VPN girdiğinizi göstereceğim sonra arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunda ben burada çok takılıyorum. Kusura bakmayın öldüklerim için. İzlemek isterseniz izleyin. İzlemezseniz de canınız sağ olsun. Öldük.
Arkadaşlar ben geçtim o bölümü.
Arkadaşlar arkadaşım geçti. Hain beni beklemedi.
Arkadaşlar önce biz bir oyun çekmiştik. Video kötü geldi diye atamadık. Ama arkadaşım beni orada hiç beklemiyordu. Hep kaçıyordu. Robot var diye. Bayfin hapishanesini hiç önermem. Hapishane midir? Oyuncak fabrikası mıdır? Hiç önermem arkadaşlar. Girmeyiniz zaten derecelemesi çok düşük.
Arkadaşlar bakın sizin için buradan tırmalıyorum.
Ben arkadaşlar şu an oyunun...
Arkadaşlar kusura bakmayın. Orada hızlıydım ya. Arkadaşlar şimdi size yemin ediyorum geçiyorum.
Arkadaşlar ben geçtim o bölümü. Hemen şey yapıyoruz. Başka bir tarafa doğru gidiyoruz. Velvas'ın bölümüne geçtik. Yani vanaları kapat bölümü. Vanaları kapat bölümüne geçeceğiz zaman ayağım takıldı ve orada yere düştüm.
Geçtim arkadaşlar. Geğirdiğim için özür dilerim.
Arkadaş oraya hile yapmışlar. Ben oradan az önce düşmedim. Beni aşağı attı.
Arkadaşlar şimdi buradan merdiven alacağız. Merdiven nerede ya?
Arkadaşlar biz Velvas'ın hemen şurada Festival'e bölümüne geçiyoruz.
Aldım arkadaşlar. Koş koş koş.
Aşağı düştüm.
Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağı bir kere yapmayın arkadaşlar.
Böyle biraz boksumuz olsun. Arkadaşlar 100 abone
Arkadaşlar ya. İki dakika buradan geçmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar 100 abone olursak Robux alacağız, haberiniz olsun.
Arkadaşlar 10 milyon abone yapmak Video atacak ama hemen abone olmadı. Onun için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben buradan geçiyorum ve aşağı düştüm. Neyse arkadaşlar. Aşağı düşmek benim özelliğidir. Ben de ilerledim.
Arkadaşlar şu borular da çok şey ya. İnce.
Arkadaşlar.
İnce zor zor.
Ben geçtim oraya. Arkadaşlar gelebiliyorsunuz.
Neredesin?
Ben şu an burada bitirdim. Arkadaşlar şimdi buradan bitirdiğime geçiyorum. Beni 7 dakika 26 gidiyoruz ya.
7.
Arkadaşlar en zor anlıyorum.
Arkadaşlar şu anda ben burada ölüyorum. Bilerek öldüm. Borulara geçmek için borularda şey sıkıntı oldu. Haberiniz olsun. Ha, tam boruyu kapattık birisine. Aga be şurada. Evet.
Arkadaşlar az önce öldüğüm için özür dilerim. Bilerek ölmedim. Ya hile yaptı oyun ya. Ben ne güzel de geçmiştim orayı.
Kardeşim oyunu suçlama. Belki sen geçemedin.
Bak burada kendim yan tuşa geç bastığım için düştüm.
Oyunu suçlama.
Oyunda geçmiştim şu an.
Oyunu suçlama.
Hem düşük yerde hem de bana şey oyunu suçlama diyor.
Ben bilerek düşmüyorum. Oyunu suçladım.
Ben sanki bilerek düşüyorum.
Gayet de iyi oyun. Hiç bakı yok. Arkadaşlar şu anda tek başıma ilerliyorum. Arkadaşım beni sattı.
O da beni sattı yani arkadaşlar. Onun yüzünden o videoyu atamadım.
Benim yüzümden değil.
Şimdi ben şu boru tarafına geçiyorum. Burası ne tarafıydı arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi koşu yerine geçtim. İkinci koşu alanına.
Kafeteryaya geçtim. Şefi yakaladım. Oğlum şef zaten bizi öldürüyor.
Kafeterya çok kolay.
Anlamadım. Ya oğlum bana niye yemek atıyorsun ya?
Arkadaşlar like atarsanız çabuk geçerim.
Nimet değil mi bunlar?
Like'ları görelim.
Doğru. Doğru doğru.
Like atarsanız çabuk geçerim.
Ya arkadaşlar 10 tane kazanırım.
Like attınız mı?
Benim
Attınız mı? Geçiyorum arkadaşlar like attıysanız.
arkadaşlar burada da gidiyoruz.
Arkadaşlar like attınız diye inanıyorum size like attıysanız.
Arkadaşlar Arkadaşlar havada durdum.
Geçiyoruz değil miyiz?
Oyun anlamadım. Geçiyoruz arkadaşlar bu bölümü de ve boss'la savaşıp oyunu bitiriyoruz.
Ben daha oyunu bitirene kadar hocam.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? Şu an 9 dakika 25 saniye olmuş arkadaşlar videoyu başlatalı. Yani 10 dakikaya yakın bir süre arkadaşlar. Burası en kolay bölüm arkadaşlar. Çünkü ben buradan çok kolay geçiyorum Geçebilen var mı bilmiyorum.
Arkadaşlar like attığınız için geçtim burayı da. Aga be, en son da öldüm arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben orayı geçtim ve şu an Beri ile savaşmanın son bir adım kaldı. Beri robotuyla birazdan savaşacağız. O bölüm de hızla geliyor.
Arkadaşlar sizin için akşam PUBG'da 2 saatlik video gelsin mi? 2 saatlik video.
Arkadaşlar aşağı düşürdüm ya onu. Ne kadar inceymiş. İyi. 20 TL aldım.
Arkadaşlar çok zor burası. Arkadan rüzgar çok itince aklımız karışıyor.
Yanlış yerde aldım arkadaşlar. Aa, ban yaptı.
Arkadaşlar orada kusura bakmayın.
Oyun banı. Oyuna ban buldum.
Oyunu Roblox'a sizin için VPN'le giriyoruz her zaman.
Virüs girme olasılığı var.
Aynen.
Ama sizin için yapıyoruz. Alabildim.
Öldüklerim için özür dilerim.
Ben de özür dilerim de oyun hile yapıyor. Yani bana mı hile yapıyor yoksa ona mı?
Arkadaşlar videoyu kesmeyeceğim. Öldüklerimi de kesmeyeceğim.
Oğlum ben burada kaldım arkadaşlar. Aa, öldüm.
Çünkü ben öldüm.
Öldürdüm kendimi.
Sizin için ölüyorum.
Öncelikle merdiveni sıfırlayalım.
Miraç beni sattı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben satmadım. O da beni kaç kere satmış arkadaşlar.
Arkadaşlar geçmek üzereyim like attığınız için, abone olduğunuz için. Geçtim.
Arkadaşlar yakında canlı videomuz gelir siz like atıp abone olursanız. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ama yüzümüzü göremezsiniz. Çünkü yüzümüzü görürseniz şey oluyor. YouTube politikaları karşı şey oluyor arkadaşlar. Kafeteryaya geldim.
Arkadaş ben kafeteryayı geçtim ama işte oyun. Hı.
Arkadaşlar şu anda arkadaşımla oynuyoruz. İnşallah şey kalkmaz bizim telefon.
Arkadaşım oraya kadar gelir mi sence? Şimdi bu robotu öldürelim bir önce.
Tamam. Tamam arkadaşlar, robota geldim. Ben de robotu öldüreceğim şimdi. 12 dakikalık video olacak arkadaşlar. 11 12. 12.
Arkadaşlar robotu yok ettik. Aa, patladı.
Arkadaşlar 20
Hayır abi yanımda patlama. Aa, oyunumdu.
dakikalık video olur diye düşünüyorum.
Arkadaş zengin oldum zengin. Bunlar bir de Roblox olsaydı keşke ya, Roblox. Hadi arkadaşlar şimdi araca binip bu diyardan kaçıyorum.
Arkadaşlar şimdi burada da en kolay partiyi göstereyim. Arkadaşlar bakın kenarlardan.
Arkadaş şurayı kırmak da güzelmiş hadi.
Kenarlardan gidin hızlı.
Arkadaşlar şu arabayı almayı unutmayın. Bazen arkadaşım unutuyor da arabayı almayı.
Yalancı ne zaman unuttum?
Unuttun ya geçen. Arabayı almayı unuttu.
Geçen video unutmadım, arkaya park ettim arkadaşlar. Yalan atıyor.
Lan araba. Arabama ne oldu?
Arabanı iyi oldu yalanla. Yalan konuşursan böyle olur.
Yo, bindim tabii.
Arkadaşlar orada Allah
Arabanın freni patladı. Ama sürücü oldu.
alalım şunu, düşürmeyeceğim, fark etmeye çalışacağım.
Araba nasıl oldu?
Şimdi aldık şunu.
Şu elimize Arabayı illa bozacaklar değil mi?
Arkadaşlar robotu öldürmek için yere geldim. Arkadaşlar sizin için bir kadını öldürdü. İsterseniz yarın Brookhaven oynayabiliriz.
Arabanın drift atmışım arkadaşlar. Ne kadar çok iyi araba.
Arkadaşlar sizin için robotu öldürdüm, çıkışa geldim. Bu video bitmek üzere arkadaşlar. Sizin için videoyu bitirmek istemiyorum da. Ama YouTube
Arkadaşlar burada bir tane merdiven varmış. Biz niye buraya gelmedik?
İsterseniz bir tane daha Roblox videosu çekebiliriz.
Evet arkadaşlar. Siz ne zaman isterseniz biz Roblox videosu. Oğlum. Arkadaşlar.
Sen arabanı almadın mı?
Aldım ama arabamı buraya koydum. Arkadaşlar suya tam düşüyordum ve bir anda oyunu açıp baktım ne oluyor? Oha, oyunu bitiriyorlar.
Arkadaşlar şimdi arkadaşım beni bıraktı, yukarı çıktı o helikopterle. Ne kadar saf biriyim görüyor musunuz?
Arkadaşlar siz onu dinlemeyin. Bizim amacımız oyunu bitirmek değil mi? Oyunu bitirdik, şimdi uçup gidiyoruz. Herkese bay bay. Arkadaşlar bu oyun birazcık saçma çünkü hapishanede bizim kaçmamız için yerler yapmışlar. Hapishanede bizim kaçmamız için yerler olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ve polis olduk. Polisiz. Aha. Kral oldu. En hızlı ben.
Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız Allah bilir.
Alperen'in 998 tane şey varmış. Benim 1400 Şimdi arkadaşlar burada şöyle biz de birilerini tutalım ya. Oğlum. Alın lan. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Hoşça kalın.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ben bir videoyu
Görüşmek üzere.